Şimdi e, hazne ayarı için e, ne yapmamız gerektiğini anlatayım. Haznenin mesela üstten baktığımız zaman sade haznenin içi gözükmesi lazım. Şimdi motoru böyle aldığımızda bıçağı haznenin üstünde gözükmeyecek şekilde. Bak, haznenin yanı eşit bir vaziyette aşağı iniyor. Buradaki vida hazneye hareket ettiğinde oraya stop yapması lazım. Bak bu şekilde. Böyle olursa dengesiz sarım yapar. Şimdi üstten baktığınızda sade haznenin içi gözükecek. Motoru geri alırsak bakın şimdi motoru geri aldım. Bu şekilde diş gözükür. Böyle, bu şekilde de tütün aşağı inmez. Hazneyi böyle sıfıra ayarlayacağız bu vidadan. Motoru kapatayım. Bakın motor şu uç kısmı uç kısmı motorun uç kısmı hazneyi, şimdi motor vidalarını gevşetiyor. Hazneye böyle iki milim bir milim içeri vuracak şekilde ayarlayıp vidaları sıkacağız. Bakın arkadaşlar, bu sefer tütün rahatlıkla inecek. Hazne ayarı bu kadar arkadaşlar.